Yeter mi anne şu domates?
Doğru kızım kızım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Vallahi gitmeden dedim gene tahtayı sadece unu kaptım elime. Bahçeyi de topladım.
Abo, o un çok değil mi gene?
Tantuni gibi şey yapacağım böyle ufak şeye. Lazım. Sana şey yap demiyorum. Ben kendim açacağım. Ne yapacaksın sen? Ocakta. Hamurumu güzelce Ali odunu şeyden mi getireceğim tandırdan?
Sen de ha buralarda var, getir, sıkıntı yok.
Arkadaşlar şöyle.
Tuz az koy.
Yeter.
Elif var. Arkadaşlar Hatice Hanım gitmeden dedi ben dedi işte yapacağım dedi. Bir şeyler yapacağım dedi ama ben de anlamadım yani.
Vallahi yapacağım.
Ne yapacaksın Hatice Hanım bir söyle bakayım.
Ne yapayım? Ne yapacağım? Domatesli içli yapacağım. Güzelce ne? Elif dedi ki ne? Arkadaşlar şeyde yapmış tavada Emin'le Ali, Emin'le Elif tavada domatesli çörek yapmışlar. Dedi ki sacın dedi tadını vermiyor dedi. Biliyor musun?
Hmm.
Ben de dediydim ki ne kızım. Orada da hastalandı gelince dediydim sana dedim söz. Domatesli dedim içli yapacağım dedim. Sözümün arkasında durdum Elif. Şuraya otur kuzum ha. Elif hani dediydin ya ana şeyde yaptım da domatesli börek kalın oldu sacın tadını vermiyor dedim ya. Sırf senin için yapayım bak. Kıymatımı bil ha.
Eline koluna sağlık.
Heh, onun için geçen arkadaşlar hep yıkıyordum tahtamı yıkayamadım. Kalanına da şöyle bir iki tane Allah izin verirse belki tam ne ya?
Ben de şöyle ta uy, tazelerinden biber buldum.
Doğru. Soğan hani yavrum?
Soğan da mı koyacağım?
Soğan koymayacağım mı?
Soğanı kavuruyordum ama neyse.
İçine rendel istersen. Olur mu?
Olur, fark etmez de.
Soğan da o ufak soğanlardan sokacağım. Soğan yok.
Onu ben nasıl rendeleyeyim minnacık? Rendenin ucuyla.
Olur bir şey olmaz.
Doğrayıvereyim.
Çırpıver içine he. Çırpı geçen kuracağım bir etti, bir güzeldi, bir lezzetliydi hali. Bir tatlıydı, bir tatlıydı vallahi.
Gülcan boğaza erinmez.
Bir güzeldi ama için biber yok mu acı kızım, o tat vermez ki yavrum.
Ben, ben bakarak şimdi dur.
Acı olmayınca içine ecik. He, ecik şöyle çok az.
Ben de elimde hiç doğrayamam ki. Tövbe billah.
Tahtamız var yavrum.
Nerede tahta?
Aha şeyin içinde doğrayaydım. Şeyin üstünde tahta. Hele tahtamız var yavrum. Güzel iyi ama şeyler çok ince olsun.
Neler?
Domatesler ince ince. Gülcan bugün pek güzel. Vallahi bir doğramış.
E tamam kızım uyuttum ha da.
Hamur bıçağını da gelirken get sana zahmet çekmeceden.
<laughs>
Bak ayağına terlik giymeden basıyorsun yerlere. Arkadaşlar bu beni fıtık edecek. Vallahi bu beni fıtık edecek. Hah, hiç sözümü dinlemiyor bu. Benim.
Kendine der.
Hiç dinlemiyor. Dinlemiyor, dinlemiyor. Ondan sonra da şuram diye, buram diye ağrıyor diye. Ben ne öreyim?
Şeyin üstünde kızım. Koca tahtayı bulamadıysan ben ne öreyim sana yavrum? Mutfak dolabının üstündeydi.
Sen ne ördün? Çok hamur yoğuruyorsun Hatice bak beni.
Şey yapacağım dedim ya.
He.
Lazım ya, karışma bir iş. Bir daha nerede bulayım ya?
Lazımmış.
<laughs> Nerede bulayım diyor ya.
Allah Allah.
Şuna bak. Sanki buraya hiç bir daha gelmeyecek.
Gel de kış gününde şuraya otur da oturup dedim yapabilir miyim?
Niye ha tandırın var?
He buz gibi otururum karda kışta.
Ben sana dedim anamın eline hamur verme dedim.
Değil mi?
Karda kışta otururum.
Kızım sanki beni mi dinliyor? Bizi dinliyor mu bu?
Vallahi Elif fıtılayıp dökme sen de. Sana et demeyeyim, pişir demeyeyim. İster çay yet, ayran var mı yok herhalde. Şey var gerçi.
Güneşin alnına verdi bir. Bu karı var ya.
Ne güzel ha kızım üşümesin dedi.
Ne dedi? Kızım.
Ha üşüme.
Kızım kızım.
Ben zaten üşüme.
Kaç gündür tıkır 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 diyor. Dedim ki godeleri dedim bir kemik.
He.
Güneş görsün erik dedim şöyle.
Güneş görsün akşama da hasta olursam o zaman sabaha kadar başımda oturursun.
Bir şey olmaz.
Ha.
Güneşten zarar gelmez.
O da güzel fikir değil mi kızım?
Yani ben gelemiyorum güneşe. Güneş beni hasta ediyor.
Öyle mi oluyor?
Eserse yok isteyecek.
Eser kızım eser.
Allah'tan kesiyor biliyor musun anne?
He, bahçeyi toplayasana dedim sana. Hazırla yavrum dedim içini.
E tabi şimdi yapıyorum bir şey yok işte. Yapıyorum mu yapıyorum ha.
Yapayım mı yapayım.
Yap aynen.
Değil mi?
Aynen öyle yapıyor işte.
Aynen öyle.
Acelen ne değil mi kızım?
Acelemiz yok, bir şeyimiz yok. Evde ağlayan yok, eden yok, yemek isteyen yok.
Değil mi?
Yemek isterse babam ister, o da beklesin edecek.
İyi.
<laughs> Öyle olacak şimdi.
Abo.
Bekleyecek bizle birlikte, ne yapak?
Yapacak bir şey yok diyor ha.
Hı.
Çareler tükenmez annem.
He vallahi. Gidip bekleyeceğiz.
Pezileri de hemen aldım yavrum da.
Domatesin suyu akmasın, şuraya koyayım da.
Hemen şöyle. Sen ne canın istiyorsa bak dedin ya patatesli mi yapan.
Hiç fark etmez.
Kıyma bile var dolapta kız.
Baba kıyma çözülürse aslında güzel olurdu da.
Ha yağ var mı burada?
Var ya.
Yağ alayım geleyim mi?
Ne yağısı?
Ya aslında bilmiyorum da şey var tereyağı bir bak dolapta var mıydı?
O bozulmuştur ya. Kaç aydır.
Bir sen bir baksana paket yağ var mı dolapta?
Tamam paket yağ yok.
Bir araştır vardır belki de.
Burada komşular da yok ya evvelki gibi. Nerede kaldı bu komşular? Nereye gittiler?
Bilmiyorum ki. Hepsi uyuyor mu yatıyor mu nereye gitmiş ben ne bileyim. Rüzgar.
Geçen ben ne ettim de melemeni biliyor musun anne?
He.
Soğanını doğradım içine.
Hı, bu.
Ondan sonra biberini koydum. Yağda güzelce kavurdum. Domatesini de koydum.
He.
İyice suyunu çektirdim. Soğuttum. Melemen gibi içine öyle koydum. Pek güzel oldu.
Ne ya nereye götüreyim elimi de.
Dolaba.
Hangisine götüreyim ya?
Salçalarını ne? Ben ne ettim biliyor musun baba salçaları?
Hı.
Bir te, şey Emine aldırdım bir küçük salça.
Hatice yanar yanar altı çok yanıyor.
Yansa da şu şey pişer.
Ondan sonra bana kızıyor kızım. Ben dedim ki içinde köz olsun diye yaktım.
Şeyler pişer.
Şuradan baba bak bazen diyorsun diyorlar ya. Şuradan giriyor şuradan çıkıyor diye.
Şey pişer.
Annen değil mi?
Yani.
Şey pişer şey.
Aha yak.
Yukarılar pişer. Evracı gitmişsin. Kıydırık evracı getirmiş. Evracı çok.
E onu da sen getir canım. Allah Allah.
Her şeyden bir şey buluyor.
Şu evracı getirdim.
Ne yapacak bir şey yok.
Evde Elif evde dedi bir şey.
Annen mi geçimsiz ben mi?
Sen.
Baba annem geçimsiz, sen de geçimsizsin.
Bu arada bütün, bütün seyirciler bize kızıyor. Annene yükleniyor değil.
Sen de geçimsizsin.
Gitmişsin kıydırık evracı getirmişsin.
Ben niye geçimsiz?
Ben şimdi bir açıklama yapayım arkadaşlar. Babam dedi ki altın odunu depeyim. Yansın dedim siz dedi malzemeleri yapana kadar.
Ben de şeyi yapayım dedim. Ekmeği yapayım.
Annem de evde şimdi onun altı yanıyor. Karlı yanıyor, yakıyor ekmeği.
Şunları yapayım dedim. He.
Bu sefer de altını doldurdu diyor. Biz senin hemen yap diye doldurmadık ki.
Seni de iyi unluyor bu arada annen.
Kaç saat bekleyeyim mi? Oturayım da burada. Altı süneş tane ben de şu yukaları yapayım dedim.
E o zaman da diyorsun çok dolduruyorsun diyor.
E,
Hani sen yuf şey diyordun, yufkaya mı döndün?
He.
e, tamam işte yiyeceğini hepsini mi yapacağız? Seni mi bekleyeyim kaç saat?
Annen bizi düşündüğünden değil kızım, o kendine. Rüzgar dillik vermiyor değil mi?
Hmm. Ama tam kıvamına geldi, iyi oldu.
Ya.
İyi oldu. Güzelleşti.
İki acı biber getireyim, soğanla geliyor.
Tamam kızım ben.
Arkadaşlar. Ayaklarını böyle uzatacak demek ki sana rahat edebilmen için.
Arkadaşlar belim çok ağrıdı. Ali'yle biraz şey yaptım. Şimdi böyle bu şekilde edeceğim ki ne? Böyle daha iyi oluyor, anladın mı?
Anladım.
Öbür türlü şey yapamıyorum. Kucağımın altında hiç göremiyorum. Ha, iyi oldu bak.
Ocağın altı şu anda tam kıvamına geldi.
Bana böyle olacak arkadaşlar.
Benim istediğim buydu işte. İçinde ateş kor olacak ki yakmadan pişirecek.
Ama işte ben de şunlar, he, şunları yapayım dedim canım.
Sen diyorsun ki azıcık odun atayım hemen tutuştayım, o da sönüyor, pınsıyor.
He.
Böyle bak dumanı bile yok.
Duman yok zaten, hava yok.
İçinde hatta patlıcan bile patlatabilirsin, biber bile patlatabilirsin.
Şimdi şu an bilmiyorum ki aslında Elif atsa altına.
Ve şimdi değil, şu en son en son.
Altına mı?
Ee,
Olur niye olmasın, doğru söyle. Korona diyorsun ha ya.
ee.
Ben de dedim ki şunlar dedim. Elif hazırlıyor tane. Arkadaşlar Elif'e dedim ki ne kızım dedim. Bahçeyi topluyor tane malzemeye hazırlar. Biraz gözü kesmedi açıkça söyleyeyim doğramaya yani.
Aynı annesine çekmiş, ne diyeyim.
Anasına, anasına çekmemişti açıkça diyeyim. Anası gibi değiller. Hep tembel benim kızlar. Vallahi. Hemen şöyle şey yapmıyorlar. O kadar işin
Şimdi tablağı yitip dökme bak alttaki şimdi.
düşerse düşer, kırılırsa kırılır, bir şey olmaz da.
Ya sen hamuru düşüreceksin. Az kendini de yanı çek.
Yok la, bir şey olmaz. Hali elim ayağıma bak bak dolaştırayım ya.
Ha şimdi oldu.
Gittikçe gidiyor. Aha bak elim ayağıma dolaştırayım.
E dur.
Canım sağ ol. Çekme ben nasıl yerişeyim be adam ya. Her yere bir karışma ya.
Elim bağırıyor.
He bağırıyor.
Ha çekiyorsun ancak geri geri mi geleyim ya?
Ama.
Tablayı geri çek onun için.
Olmuyor işte dediğin gibi.
Anne sakin, kurban olduğum sakin.
Şu uğralarını bir kazı, kazısan şeyin üzerinden bunlar yapışmayacak.
Hele bir dur bir dur dur bir dur.
Baba hiç elleme sen onu, yapsın, boş ver.
Sen ne yapacaksın? Benim kıvamımda kon ya.
İyi.
Şu acı deme anne şu biberler.
Hiç bilmiyorum yavrum.
Vallahi oradan aldım ama.
Acı olsun kızım. Lezzetli olur.
Elif.
Domates acılı olur da. Hani.
Bak acıktık diyor. Bir tane sönmüş de için hazırla da koyun pişsin kıvamındayken ye.
Tamam anne, bir şey demedim. Beklerim ben.
İyi o zaman. Tamam.
Beklerim.
Bir şey demiyorum.
Acelem yok.
Ne diyeyim hali.
İçeride bu arada hiç yağ yok. Ona göre şey yapın, tamam mı? Yağ yok ya.
Yağsız için ya, zeytinyağı var mı?
E şey zeytinyağı katın ki yağlamaya gerek yok.
Zeytinyağı var ya, yok dediğine bakma baba.
Tamam.
Zeytinyağımız var onu diyor ya.
Bir şey olmaz.
Bidondan var şeyin altında.
Katı yağ yok yani.
Üstüne sürmeye yok diye. O, e, o da olmazdı canım.
Tamam, iç yağsını azıcık şey vurup.
Ha, ondan bir şey olmaz.
Ben şimdi hemen bir yağlayayım getireyim sana.
He, içine azıcık yağını bol koy. Anladın mı? Üstüne de şey yap.
Ama domates de sulanır anne.
He, hemen. Soğanımız da bak ya.
Yeter küçük soğan içine.
Ali altında şey var mı hiç?
Atayım mı?
Bilmiyorum işte var mı diyorum bak.
Bak sonra bana kavga etme benimle.
Fazla da atma. Bir tane at. Büyüğün.
Bence de baba bir tane.
Fazla atıyorsan ben çaba kaynata odun gibi atıyor.
Aha attım.
Heh. Arkadaşlar buralarda da şey tutarız. Su ne durumda bir baktım şurada açık suyu.
Su şeylerin e, dipte patlıcanların dibine yeni gelmişler.
He he sulansın patlıcanlar. Heh. Oh ne güzel ekmek havasıymış. Beni yarın buraya bıraksanız da akşama gitsem hem evirsem hem etsem kendim. Beni koysanız şurada. Getirsen beni yarın.
Neyse. Çorum'a gittim annenin yanına bırakırım. Orada bol bol anneli kızlı güzelce edersiniz. Niye canını sıkıyorsun ki?
Sen beni buraya getir. Ben burada.
Yo yo annenin yanına götürürüm ben seni.
Burada kafam daha rahat olur diyor.
Heh, getir diyeyim.
İyi, o, orada da ben rahat olurum. Orada oldun mu ben özgür oluyorum. Beni hiç arayıp sormuyor bile. İyi oluyor.
<laughs>
Öyle mi?
Buna bir de yeni telefon alırım ben. Oo.
Kime bana mı?
Eyvallah.
Kendime çektim
Tuşlu
Yeter ki ben.
tutar.
telefonlardan al baba.
E?
Tuşlu telefonlardan al.
Yo bundan alacağım.
Kendime.
Anneme mi? Al al.
Yo yo ben kendi şeyimi kendim yaparım. Ben bundan dövüşüyorum. Kendi videomu kendim yapacağım bundan sonra.
Tamam.
Arkadaşlar. Bundan oldu mu? Birbirimizi yiyik kedi gibiyik.
Şimdi lavaşa döndü baba. Kandırdı seni.
Yufkaya döndü de.
Ne işte yufkaya.
Annenin huyunu ben biliyorum kızım.
Sen bana bak bana. Sen beni yarın getir sabahtan. Yalnız şeyimi de ver. Elindeki telefonu da ver bana.
Olur. Başka bir emri?
Olur mu?
Hı.
Ben kendim hem arkadaşlara şöyle biraz dertleşeyim, biraz sohbetimi diyeyim.
Anne yalnız ben bu tavanı alıyorum.
Neyi?
Şuna veriyorum sana.
Dur tamam o zaman.
Tamam mı?
Elif şey var da içe, e, kayısı yasak öyle sana.
Tahtamı da alayım bıçağı. O postaya mı?
Marmara. He, bir neyimiz var ki burada?
İçeceğim bir bardak anne.
Bir baksan şeyimiz varsa ondan mı yapan?
Varsa. İçeceğim ne ki sanki bir bardak.
Şeyin altında tüpten tarafta var ya yavrum.
Komposto. Çay koymayayım ocağa.
Kendin ne koysan ben karışmam. Ne yaparsan yoğurt yok burada herhalde. Heh.
Yoğurt olsa güzel olur.
Babam bilmiyormuş. Gelirken niye demedik ki ne? Bahçeyi toplayıp gideceğiz. Oha.
Anneciğim az gene tuzunu attım ama.
Açık havada da ekmek etmesi pek güzelmiş. Ne yavrum?
E tahtayı sen bunun üstüne örtmüş. Ben ne edeceğim?
Ne diyorum biliyor musun?
Neyle yapayım? Patatesli mi patlıcanlı mı? Karar ver.
Ne canın istiyor?
İkisi de nasıl canın istiyorsa öyle kızım.
He he ne canın istiyorsa yavrum. Babana ne diyorum?
Benim için fark etmez. Anne patates sade yapıyorduk değil mi kız?
Salça katıyor. He.
Rendeleyip salça katmıyorum ben onu hiç.
He?
Salça kat.
Salçası. Salça da onu da şey neydi onun adı? Getiremedim yerisi. Oraya kum üstüne yavrum al çektim dökerim.
Tamam ha bunu o zaman koydum.
Çektim dökerim.
İçeride
Baba ne diyorum, hava yarın böyle olursa sen beni buraya koy.
Ya ben buldum buldum annenin yanına bırakacağım seni.
Sen beni, sen ne yapacaksın? Beni orası senin. Soğuk buraya gibi değil. Sen bana beş kilo ben yarın.
Annen tandırı var, niye öyle diyorsun?
Aha ben burada yaparım şöyle. Orası ayrı.
Ta buradan oraya ekmek gider mi? Or- oradakini oraya yaparsın.
Niye geldiğimiz zaman burada niye geleceğiz?
Aha tandırda yaparsın burada.
Ee, oturum kış gününde karda kışta burada ekmek giderim. Böyle yaparım. Açık havada böyle temiz havada.
Patatesi ne yapıyorsun kızım?
dediniz ya patatesli mi şeyin patlıcan.
Kızım bak ne yap biliyor musun? Patlıcanı közün şeyine koy, pişsin. Ondan sonra söğüş haline getir.
Salata değil.
Şeyin içine koruz.
Gören diyorum da.
Bükmenin. Sen bilin.
Arkadaşlar şöyle dedim. Şey pişeş tane ama Elif hazırlayaş tane Ali. Şöyle tadımlık rüzgar alıyor atıyor ama. Oo pek sulanmış la. İnşallah delinmez. Domatesler baya baya bir sulanmış ha. Keşke şey domateslerden yok muydu ki ne? Koyaydık. Karabiber koydu muydu Elif içine acaba? Ola. Bunun tadını karabiber veriyor arkadaşlar. Şimdi şöylece koyayım. Elif patatesli şey yapacak. Biraz daha patates yapacağım. Suyu nasıl etmiş o neden biliyor musun?
Son zamanların domatesleri sulu olur.
Son zamanı da aynen. Bence de. Onun için ben de şöyle dedim koyayım ki ne. Öbür türlü yoksa şey yapar. Delinir gider sulu ya. Ali. Tam da ocak kıvamındayken birer tane dedim yiyelim dedim.
Hadi bakın becerebileceğim.
İyi etmedim mi?
İyi.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tane attım. Bir tane daha açacağım. Ali. Güzelce şöyle.
Ama yırtıldı bu.
He.
Yırtıldı.
Yırtılacak olacak o kadar. Yani sen de hiç ne yırtılsın diye, ne etsin diye, ne yazsın diye. Olacak o kadar.
Bir de yanı şey yaparım şimdi yanına. Güzelce ne? Azıcık kaba yapacağım. Çünkü domatesi iyi sulanmış biliyor musun?
Şeyini kalın yap hamurunu ki.
Kalın olsun diyor acık.
Hı hı.
Kalın olmayınca da diyorsun ha ya. Çünkü delinir arkadaşlar.
Tabii ki yırtılır, delinir.
Arkadaşlar canlar. Gerçekten temiz havada şöyle mis gibi Ali.
Esiyor kuhul kuhul.
Kuhul kuhul açık havada şey yapması güzel oluyor. Seviyorum biliyorsunuz. Yiyeyim arkadaşlar gitme.
Ye ye, can boğazdan gelir, can boğazdan gider.
<laughs> Can boğazdan gelir. İşi olmaz. İşi olmaz Ali abi, işi olmaz.
Ya ocak nasıl yanıyor?
Çok güzel.
Ocak pek güzel. Hadi sen hemen yavrum.
Ocak nasıl yanıyor diyorum. Çok güzel yanıyor diyorsunuz ya.
Yanmıyor mu?
Yakamadım ocağı yakamadım.
Tüpü mü kapattın?
He, tüp, tüp kapalı kızım, dur sen oradan bir dakika.
Niye yakamadı ya? Yakamadı. Yanmadı mı yavrum?
Yandı diyor. Arkadaşlar bu da nar gibi kızarmaya başladı güzelce. Hatice Hanım da böyle.
Elif pek az doğramış.
O da tam bir salat oldu Hatice.
Aynen öyle. Canının etinden şey doğramış, canı sağ olsun.
Neyse bir tanesini Elif yer. İkisi, birisini de biz paylaşırız.
Kaylan öyle deriz. Yapacak bir şey yok değil mi?
He.
Nar gibi kızara koysun.
Şura açık kaldı Hatice.
Nere?
Şuralara bas uçlarını.
Dur. Aceleyle hadi. Bazen şey yapalım.
Odun koymayayım değil mi?
Hı? Yo yo tam kıvamında bitsin koma.
Odun koyma. İyi.
Koma koma. Güzel bir şey. Hiç mi yok altında?
Bakalım. Arkadaşlar odun kalmış mı? Kalmamış. Bir tane atabilir miyim?
Vallahi içi bunun pişecek de onun için dedim. Bir tane fazla.
Ha tamam.
Hadi. Ağır ağır. Geldim ama yapacak bir şey yok. Biraz domates sulu.
Olur o kadar. Arkadaşlar tadımlık Hatice Hanım hemen böyle
Domates daha ağır ağır. Ali'nin de maydanozuyla domateslisi.
karışık.
Bir tane de pişti, birer tane.
Bir iki de pezise kaldı.
Canlar. Bir iki pez ve onu da şey yapacağız.
Elif de içeride patlıcanını hazırlıyor.
Patlıcanla. Patlıcanla patates dedi herhalde. Onu da yapalım arkadaşlar. Böyle işte canlar. Böyle de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelin beraber olsun canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.